Esselamu Aleyküm dostlar. Nasılsınız? Ben Ayşe Basut, ilahiyatçı yazar. Diriliş nerede başlar? Bugün şöyle gönlümüzden geçen bir meseleyi konuşalım istiyorum. Şöyle bir düşünün. Her şeyin bozulduğu, insanların samimiyetini kaybettiği, değerlerin yavaş yavaş silindiği bir çağda yaşıyoruz. Hani derler ya, insan kendini yabancı gibi hisseder olmuş. İşte tam da bu noktada bir soru sormak istiyorum. Yeniden başlamak mümkün mü? Ben inanıyorum ki mümkün. Ama dışarıda değil, içeride, kalpte başlıyor bu iş. Asıl değişim önce insanın kendi içinde başlıyor. Demek ki önce biz değişeceğiz. Ruhumuz uyanacak. Kalbimiz de, zihnimiz de, davranışlarımız da, yani bir diriliş başlayacak. Ama bu diriliş öyle gösterişli bir şey değil. Sessiz, derin ve kalıcı. Bazen düşünüyorum, nasıl bir gençlik olmalı bu çağda? Bence bu çağın genci dış görünüşten önce iç dünyasını onaran kişi olmalı. Samimi, dürüst, adaletli. Haksızlık karşısında susmayan ama kırmadan, dökmeden konuşan, kalbiyle konuşan, bize bu lazım işte. Faydalı olan gençler. Bilgisiyle, ahlakıyla, duruşuyla çevresine huzur veren insanlar. Bazen zannediyoruz ki bu işler büyük işler. Bir dünya kurtarılacak da biz mi yapacağız? Evet, biz yapacağız. Ama nasıl? Bir gülümsemeyle başlar. Bir doğru sözle, bir haramdan kaçınmayla, bir yetimin başını okşamayla, bir gece kalkıp "Ya Rab, bizi bu karanlıktan çıkar" diye dua etmeyle. Zihnimizden sürekli bir savaş çıkacak. Ne doğru ne yanlış. Ne helal ne haram. Bu savaş bazen çok yoruyor ama işte orada direnmek, işte orada diriliş başlıyor. Bugün baktığımızda dünya büyük bir boşlukta. İnsanlar huzur arıyor ama huzuru yanlış yerlerde bulmaya çalışıyor. Halbuki huzurun kaynağı belli. Allah'a yönelmek, kalbin kıblesini düzeltmek. Ben inanıyorum ki bizim neslimiz bu işi başarabilir. Çünkü biz hem inancın çocuklarıyız hem de çağın içinde doğduk. Teknolojiyi de biliriz, dijitali de. Ama kalbimizi kaybetmeden yaşarsak bizden güzel bir toplum çıkar. Bize düşen ne peki? Önce kendimizi tanımak, sonra Rabbimizi tanımak, sonra insanlara faydalı olmak ve asla pes etmemek. Son olarak şunu söyleyeyim. Diriliş bir sabah namazıdır, bir tövbedir, bir hayırdır gizlice yapılan ve bir duadır. Allah'ım, bu kalbi senin yoluna döndür. Allah hepimizi diriliş yolcularından eylesin. Aklımızı şaşırtmasın, kalbimizi şaşırtmasın. Amin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selametle.